Geçen haftadan biçtiğim otlar var. Onları olduğu yere bıraktım. Daha sonra dikim yapacağım yeri elimle aralıyorum gördüğünüz gibi. Sonra da ben tabii ki videodan önce hazırladım hızlıca. Fide çivesini yerleştirip şu şekilde döndürerek bir yer açıyoruz. Sonrasında fideyi alıyoruz. Doğrudan dikim böyle bir şey arkadaşlar. Başka bir şey yok. Bakın son derece derin. Güneş vurduğu için çok iyi gösteremiyorum ama. Sonra fideyi yerleştiriyoruz. Aslında bu klasik bir dikim. Çoğunuz biliyordur da bazılarınız bilmediği için gösteriyorum. Sonra yan taraftan toprak alıyorum. Üstüne kapatıyorum. İkinci bir yerden bir daha. Bu birkaç yerden sıkıştırmayla fideyi tamamen toprakla temas ettirmeniz lazım köklerini. Yoksa yeterince nem alamayacağı için kuruyacaktır. Şu an toprağın fena nemlilikte değil. Ben bunu diktikten sonra yine etrafını hafifçe örtüyorum bu şekilde. Ama tabii ki biraz da can suyu vereceğiz. Çünkü hava sıcaklığı otuz beş derece. Çok da fazla böyle idare edemez. Mecburen suluyoruz. Ama burada bırakmış olduğumuz kuru otlar sayesinde buranın nemi epey korunmuş oluyor. Size korunmamış yeri göstereyim bakın. Çıplak olan bir alanı. Tamam, o kadar kötü değil ama gene de arkadaşlar şey, bildiğiniz kurumuş. Çünkü doğrudan güneş alıyor.